Grubun ilk maçıydı. İçeride oynamak bir avantajdı baktığınız zaman ama İstanbulspor özellikle son dönemlerde gerçekten güçlü bir takım. Geçen seneki Süper Lig kadrosunu neredeyse hiç bozmamış bir takım. Oyun gücü yüksek bir takım biliyorduk. Dolayısıyla da onlara oyunu oynatmadan, izin vermeden önde baskıyla başlamayı planladık. Bunu da fazlasıyla doğru bir şekilde yerine getirdik. Maçın skoru 4-0 evet ama belki ilk yarı bu skoru da yakalayabilirdik. 1-0 bitti ilk yarı. Tabii dediğim gibi İstanbulspor güçlü de bir takım. Dolayısıyla ikinci yarı onlar biraz baskılı başladı. Pozisyonlara da girdiler. Ama en nihayetinde tabii yeni dirençli oyuncuların da oyuna girmesiyle doğru oyunla güzel bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. Bunun için de oyuncularımı tebrik ediyorum. Fenerbahçe ile Kasımpaşa için çok bir şey söylemek istemiyorum. Benim ilgi alanım değil. Yabancı VAR hakemiyle ilgili de esasında çok olumlu ya da olumsuz yorum yapmak doğru değil. Alınmış bir karar var. Bizim işimiz, daha doğrusu görevimiz de bir yerde. Hani evet işimiz var, hocayız ama aynı zamanda ülke futboluna hizmet etmiş biri olarak görevimiz başımızdaki kimse, federasyon yöneticileri, onların aldığı kararlara bir şekilde saygı duymak. Dediğim gibi de olumlu ya da olumsuz bir görüş bildirmek istemiyorum. Sadece ne olursa olsun federasyonun almış olduğu kararı her zaman olduğu gibi yine destekleyeceğiz. Teşekkürler, sağ olun.